Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle şimdi Süper Kahramanlar serisine başladık. Onları tanıtacağız. İlk şeyimiz, karakterimiz Joker. İşte gördüğünüz gibi burada. İşte böyle bir şey. Yani bir şey yapacak bir şey yok ama sadece şöyle duruyor işte şöyle. İkinci karakterimiz, adını unuttum bir dakika ya.
Arkadaşlar bunun adını bilmiyoruz. Bilenler varsa yorumlara yazarsa seviniriz. Geç Yusuf.
Evet. Bunu bilmediğimiz için göstermeyeceğiz. Şimdi sıra, bunu da adını bilmiyoruz. Değil mi?
Hayır, bu Elektro arkadaşlar.
Ha, bu Elektro. Arkadaşlar şöyle sadece kolları hareket ediyor. Bir de ayakları şöyle oynuyor. Bu Elektro çok iyi. Harika bir şey ya. Şimdi sıra en sevdiğim şey.
En sevdiğimizde.
Ve Ant-Man. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ant-Man benim ve Demir'in en sevdiğimiz karakter diyebiliriz Deadpool'dan sonra. Deadpool'un karakterini sorarsanız niye almadık? Bulamadık daha doğrusu. Yoksa alırdık. Arkadaşlar bu Ant-Man'in hani şu gücü var ya, bir anda karınca gibi bir karınca haline geliyor yani. Küçülüyor böyle. İşte o çok güzel. Mesela düşünsenize birisi sana tam vuracak, karınca haline geldin. Sonra arkasına geçtin. Tekrar büyüdün ve dövdün. Harika olurdu.
Şimdi öbürüne geçiyoruz arkadaşlar.
Bu da çok iyi. Batman. Batman'in bir değişik hali. Sudaki hali. İşte süzgeçleri falan var böyle. Çok değişik.
Ve
Batman'in gerçek hali bu da.
Batman'in motora binmiş hali.
İşte arkadaşlar. Ama bu şey. Şöyle bir şey.
Hayır, onu arkaya şöyle yapacaksın.
Bu da böyle bir şey. Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Ama bu sonda size bir sürprizimiz var. Posterleri göstereceğiz. İşte ilk posterimiz Aa, dur bir dakika. Bir şey. Arkadaşlar hemen geliyoruz. İlk poster Marvel'dan işte Kaptan Amerika, Iron Man, Hulk, Thor, Spider-Man ve bunun adı neydi?
Natasa.
Natasa. Ve yine Marvel'dan Spider-Man'in tekli bir hali var bu sefer de. Şöyle arkasında bir şey yok değil mi?
Yok.
Arkadaşlar en iyisini en sona saklayacağız. Ama şöyle göstermiyoruz. Bu Star Wars'tan şeydi. Bunun adı neydi? Bir dakika. Bir dakika ya, adı neydi?
Adını bilmiyoruz.
Ben biliyorum, dur. Darth Vader. Evet, Star Wars'un Darth Vader ve en güzeli. Doom'dan en iyi karakter diyebiliriz. En sevdiğim karakter. İşte gördüğünüz gibi bu arkadaşlar. En büyük posterimiz de bu gördüğünüz gibi. Şuna bakın. Bir de şunlara bakın. Arkadaşlar en büyük poster Doom'da, bunun adı neydi? Bunun adını da bilmiyoruz herhalde.
Evet, bilmiyoruz.
Bilmiyoruz. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.